Hepinize merhabalar, ben Deniz Deniz ve bugün sizlerle birlikte yine Angry Birds iki oynuyoruz. Evet. Boom. Ortadakini almak istiyorum. Evet. yüz red to yüz sanırım red. Emin değilim. Fena değil. Evet, red to yüzmüş. Evet, şimdi şuna tıklayalım ve yumurtamız gelsin. Hemen yumurtayı kır diyorum. Ve huhu. Bebek çıktı. Ah. Kuşun yüzünü yükseltir. Peki. Okey. Aa, bu açmış bu. Tıklayan bakalım bir kere. Mutlu mu oldun? Aferin. Her yere hapur hapur saçma. Aferin, böyle hep bana teşekkür edeceksin. Ah, tabii ki şişkoya vereceğim. Daha doğrusu Dombili. Evet, olmaya gerekliydi. Çünkü bu çok değerli bir kuş bence. Çünkü her şeye tek atma yeteneğine sahip. Evet. Çok iyi. Kendi buldum. İşte kendimi buldum. Evet, artık ne işe yarıyorsa. Onu da çözemedim.
Kendini kuşla nitelendiren çocuk.
<laughs> Ben bir kuş adamım.
Kuş adam dırırırı.
Guguk guk. Cik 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 guguk guguk. Ha doğru, sen de vardın değil mi? <laughs>
Varlığımı hiç belli etme. Videonun başından beri buradayım.
İki dakikadır. Ben videoyu durduruyorum ya. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi üçlü. Tamam. Şimdi acaba ben bunu başarabilecek miyim?
Arkadaşlar, ben üçlü dışında tüm kuşları aldım.
Yoksa kalbim mi kırılacak? Almadım.
Ha.
Ekstra kuşları almadım.
Bir de ekstra kuşlar ve üçlü dışında tüm kuşları aldım. Bir de o yavru.
Evet, bence en iyisi Dombik. Evet, çünkü yavru için bakın o da şurada minnak. Şey, hesap bağlamanız...
O yavru da mı kullanılabiliyor?
Ee, hes evet sanırım hayır. Aynen. Hesap bağlamanız lazım ve benim hesabım yok. Ay, karşım hesap bağlamamış bir birey.
Dur ben de oynayayım ya. Niye oynamıyorum? Sesimi kapatırım, olur biter.
Niye? Evet arkadaşlar, efsane bir bireyim. Evet, artık o kadar çok kasmıyor. Size daha güzel bir oyun performansı çıkarabilirim.
Tablet uyum sağladı.
Evet. Şşt, karşım bir dakika. Şimdi çok önemli bir şey anlatacağım. Evet arkadaşlar, hatırladığınız üzere şarjıma bakayım, tamam. Şey, daha önce bir dakika dur.
Şuraya bir tane atsan olur.
Dombik'le yargı dağıtmıştım. Bakalım bir daha olacak mı? Tam şöyle atsam.
Aa bu. Geçen sefer gibi dom bir tane dombikle halledemedim sanırım. Evet, bir de red atmam lazım. O zaman seni yok edeceğim. Oo, ekrana burnu yapıştı.
Domuz burnu.
Hadi domuz burnuna gidelim kardeşim. Ben Profesör Flitwick'i üç süpürgede bulmayı ümit ediyordum. Oho, yeni yüksek skor arkadaşlar. Yani yüksek skor. Prens midir, kral mıdır, nedir? Yumurtalarımızı çaldı arkadaşlar. İki seferdir kaçırıyoruz aynen yumurtaları. Bunlar da çok kötü kuşlar, şapşiler. Evet. Herhalde bir dahaki bölüme de oraya giderim. Şimdi bunu alalım. O altın oradaki yağmuru.
Yarın alırım yumurtamı.
Ay, şimdi sonra ben değerlendiririm. Aferin, yerine al böyle yumurta. Evet, biraz şaşırtı olabilir ama
Biraz hışırtı olabilir ama hışırtı var.
evet. Ee, tableti kendime yakın tutmayınca çok hışırtı oluyor ve karşımın sesi şu an gelmiyor olabilir. Çünkü evet, neden? Çok mantıklı bir nedeni var.
Ben uzaklardan konuşan çocuk.
Evet, benim uygulamam eğer yakında değilse ses algı. Evet, bunu kullanmak zorunda olduğumu ima ediyor. Böyle eğer bunu atarsam ne olacak? Tabii ki altın ördek yağmuru. Yes be, elmayı da aldım. Evet kardeşim, sanırım şu yavru kuş bizi güçlendiriyor orada durup. Kaç seviyesi o kadar güçleniyoruz biz sapanın yanında durduğunda. Anladık mı?
O kuş çok kullanışlı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben daha ileri seviyelere geçtim. Bunun videosunu da çekesim var.
Evet arkadaşlar, çünkü ben sadece videoda oynadığım için ben biraz acayip fazla bayağı yavaş gelişiyorum. Kardeşim hiç video video derdi yok. O direkt her gün geliyor oynuyor.
Oyun sarıyor ama.
Evet, sarıyor. Ya bir tane mi kalır? Senin? Evet, vurmam gerek. Evet, ben kuşçuyum arkadaşlar. Bunu da unutmayın.
Arkadaşlar bu arada alacaksanız size bir sıralama vereyim. İlk karakter alma şeyinizde Dombili'yi alın. <laughs> Ondan sonra da şu yumurta bırakan beyazı alın. Neden? Çünkü o yumurta bıraktığında yumurtası patlıyor. Bir de o yumurtayı bıraktığında hızlanıyor.
Evet, sonra da bombayı ve flash'ı alırsınız.
Zaten filmi izleyen herkes bunu biliyordur. Onların çok iyi olduğunu. Evet, falan. Evet, video altı dakika olmuş. Bu sefer videoyu pek uzatmayacağım. Ne olursa olsun.
Çünkü kardeşime bir oyun önerdim ve yüksek ihtimalle sevdi.
Hangi oyun? Reklam yapmayalım ya da şimdi.
Hatırladın değil mi?
Hayır.
Dur dur söyleyeceğim.
Tamam, bir dakika arkadaşlar, durduruyorum zaten bölüm açın. Evet arkadaşlar, reklam olmadı ve kardeşim de diyeceğinde de aynı zamanda şimdi e, şey maça başladık arkadaşlar. Ben bir dakika durduruyorum. Evet, şimdi tipi büyüsünü yapmam lazım. Kullanamadım. Kullanayım. Kullandım. Tipi büyüsü çok da işime yaradı. Ciddiyim, çok da işime yaradı. Ama şu ikisi için ne yapacağımı evet bilmiyorum. Benim ya zaten yapmama gerek kalmadı. Çünkü tip büyüsü halleder. Evet, aslında edeceğinden çok şüpheliydim. Evet. Şimdi Dombilik sağ olsun. Orayı da yıktık. Evet, on ikinci seviye tamamlandı arkadaşlar. Abone ol. Karşımdan korkuyorum arkadaşlar. Bence siz de korkmaya çalışın.
O iyi verdi büyüyü.
Evet arkadaşlar, kardeşim büyü çok iyi geldi.
Arkadaşlar bu arada bende çok fazla büyü var.
He, o çok oynadı bu oyunu. Gerçekten yardımcı olamayabilir. Evet, videoları uzun tutmamak tutmak istememe nedenlerim çok mantıklı. Birinci olarak insanların odak noktası o kadar da uzun değil. He, bir de aynı zamanda sonra yüklemesi dert oluyor. Hadi orayı yıkabilirim. Gerçekten de yıktım. Görüşürüz balonlu. Evet. Balonlu da gitti.
Kardeşim bak izle izle izle.
Aa, balonlu geri geldi.
Bunu izlemelisin.
Of arkadaşlar, daha demin çok güzel bir görüntü gördüm. Ama size gösteremiyorum çünkü kardeşimin tabletinde gördüm. Evet tablet, seninle beraber bu üçünü devireceğiz. Bir de Dombili ile.
Tablet mı?
He, tabletimin adı tablet. Tablet başkan çok yaşa.
Oo, öyle bir Tablet ve Dombili ile öyle bir daldı ki oyun kasıyor. Ciddiyim ben he. Kaldı öyle. Çok fena. Evet, tamam biraz düzeldi şimdi. Ama o çok değil.
Kardeşim şuradaki... Heh. Hepsi ya.
Aferin. Öyle hep iyisin.
Ben iyiyim.
O iyi arkadaşlar, o iyi. Evet arkadaşlar, sandık açıyorum ve tabii ki buna tıklayacağım. Ve evet. Niye red tüy geliyor?
Red iyi, yedi yüz elli tane gelmiş bir de.
Evet, Red'im sanırım şey atladı. Yani çok büyütülecek bir şey değil ama. Aa, bu reklam geldi. İlk kez geldi. Ama böyle de videoda reklam gelmez. Canım sponsorum da değil. Sponsorum olsa olabilir. Sponsorum ol. Ay karşımdaki de çok iyi. Ay çok güzel.
Hey.
Hipnotize oldum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin.
Domuz burnu.
Tabii ki de olmaz. Reklam izlememeliyim.
Arkadaşlar ben çok proyum.
Aferin kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi sanırım bunlar onların ödülleri. Ve ben kaçıncı sıradayım? Bilmiyorum, bu çok garip bir değil sanırım diyecekken. Yok, Türkçeymiş. Oh, yedinci sıradayım. Çünkü evet, çok kişi yedinci sırada, evet. Yıldızım. Heh. Evet şimdi arkadaşlar
Kardeşim ben senden çok daha önceyim.
şuna geleyim. Yeni mi çözdüm? Ah. Evet arkadaşlar, şimdi şu çarkı yapacağız sizinle.
Arkadaşlar domuz gelirse yanıyorsunuz.
Evet, bu yüzden ben çok abartmayacağım. beşte bırakacağım. Evet, şunu yapayım. Domuz olmasın. Domuz yokmuş zaten. Evet, çıka basıp çıkabiliyorduk. O ördek geldi. Güzel, domuz gelmesin, neye gelirse gelsin. Her şeye razıyım. İki kere aynı yere gelmezmiş.
Tamam, sanırım bu bir gerçek. Şş, bu olmasın. Oo, evet arkadaşlar, domuz gelmedi. Bunda da gelmesin. Oo, çok iyi bir de. Ramos Partisi şapkası geldi. Çıkacağım şimdi. Daha çok riske etmeyeceğim. Çıkmak istiyorum ben. Oh, etkinlik jetonu geldi. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. O altın ördek geldi. Oho, bize bunlardan elma da kazandık. Oho, red, çok gıcık bir şapkam var. Ve bana küçükken oynadığım bir oyunu hatırlattı. Evet, o oyunu da hatırlamıyorum. Evet, artık çok şirinsin. O bir de egzotikmiş. Şapkalar kralını açalım. Evet, şapkalar kralının sandığını açtım. Güzel bir şey gelsin. Evet, sanırım aralarındaki en iyi buydu. Değil mi? otuz değil dedim de. Ha tamam, en iyi çekmişik arkadaşlar. Şimdi şuradan basite gelsem basit ne kadardır? yirmilikmiş, tamam. Ee, alo. Aa, yüklenmedi. Ha tamam, yüklendi arkadaşlar. Hmm.
Yüklendi mi yüklenmedi mi?
Ha tamam, Cadılar Bayramı seti var.
Bunun cevabı bir milyon abonede.
<laughs> Evet arkadaşlar. Karşım yine bir şeyler anlatıyor. Şunu alacağım ben. Güzel durur inşallah.
Ne terbiyesiz.
Güzel durmadı. Olsun, kalsın öyle, minnak bir şey oldu. Beyzbol şey miydi neydi, o tarz bir şey işte. Evet, burada sanırım diyecektim. Gerçekten de varmış. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Ee, evet, daha diyecek bir şeyim yok sanırım.
Sevinir.
Ee, evet yani. Hoşça kalın.